Arkadaşlar hepinize selam. Ben Zombi. Yanımda zombi çocuk var. Hoş geldin zombi çocuk videoya. Hoş bulduk baba. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yapı kapışmaları oynayacağız ama arkadaşlar minik yapı kapışmaları oynayacağız. Gördüğünüz gibi sadece bu kadar büyüklükte bir alanımız var. Baba bu nasıl yapı kapışmaları ya, baksana. Buraya köpek kulübesi bile sığmaz. Hayır zombi çocuk, buraya resmen bir sa- saray bile sığar arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar, ya önceki yapı kapışma videolarımızı izliyorsanız fark etmişsinizdir farklılığı arkadaşlar. Paravan ne kadar küçük görüyor musunuz arkadaşlar? Evet baba, paravan bayağı küçük. Ve bu sayede kopya çekmek daha fazla oluyor. Yani kopya çekmek bayağı fazla olabiliyor. Neyse hadi o zaman temayı belirliyorum zombi çocuk. Belirle baba. Hadi o zaman arkadaşlar basıyorum. Allah dur şöyle basalım arkadaşlar, tamamdır. Evet geldi kağıdımız arkadaşlar. Bakalım kağıtta ne yazıyor? Aa, kale yazıyor. Tamam baba, kale mi yapacağız şimdi? Evet zombi çocuk, kale yapacağız. Ama ben yapamam ki, sığmaz ki. Hadi zombi çocuk hadi sığar. Ben yapmaya başlıyorum arkadaşlar kalemi. Şimdi arkadaşlar ben bayağı güzel kale yapacağım arkadaşlar. Şöyle bloklarımızı alalım arkadaşlar. İlk olarak kalemizin ilk surlarını yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle surları üçlü olacak. Tamamdır arkadaşlar. Böyle böyle yapacağız. Şunu kıralım. Tamamdır, böyle yapacağız arkadaşlar. Böyle böyle çok güzel olacak. Bence var ya zombi çocuk zombi çocuk kazanamaz arkadaşlar ya. Açık konuşayım. Yani benden hiç iyi kale yapamaz zombi çocuk. Zaten küçük yalada yapacağı kaleyi de bilemez. Tamamdır. Bayağı güzel oldu. Hatta şunları da eklesem bayağı güzel olur arkadaşlar. Bakın hani surlarda böyle oluyor ya arkadaşlar. Şöyle bunu da buraya. Bunu da buraya. Tamamdır. Çok güzel oldu. Şimdi bundan dört yana ekleyeceğiz arkadaşlar. Dört köşesini de bu surdan ekleyeceğiz. Arkadaşlar benim kalem efsane olacak. Şu ana kadar böyle bir şey gördü arkadaşlar. Şimdi kalelerin bu surların yani arasını yapalım arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Böyle yapalım. Böyle yapalım arkadaşlar. Acaba zombi çocuk neler yapıyor? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Yapabilecek mi acaba? Şöyle yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Burayı da yapalım. Şöyle burayı da yapalım arkadaşlar. Bence var ya zombi çocuk arkadaşlar hiçbir şey yapamamıştı. Zombi çocuk sen neler yapıyorsun bir söyler misin? Bu seni hiç alakadar etmez.
Aa, bu seni hiç alakadar etmez diyor zombi çocuk arkadaşlar. Acaba neler yapıyor? Çok merak ettim. Neyse zaten kazanacağım belli arkadaşlar. Sizce ben mi kazanırım? Zombi çocuk mu? İlerletmeden yorumlara yazın bakalım. Şöyle burayı da tamamlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle tamamdır. Burayı da böyle yapalım. Tamamdır. Burayı da böyle. Burayı da böyle yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Çok güzel oldu. Bakalım. Aynen arkadaşlar. Bayağı müthiş oldu. Fakat kalemizin girişi yok arkadaşlar. Kalemizin girişi olmazsa olmaz yani. Ya askerler falan nereden girecek ki arkadaşlar kaleye, değil mi? Şöyle bir giriş yapalım arkadaşlar. Bayağı güzel oldu mu? Evet. Bayağı güzel oldu arkadaşlar bence. Ya, acaba ya bence zombi çocuktan daha iyi oldu zombi çocuğun kalesinden. İnanıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Baba blokları bırak, yapı kapışmaları bitti. Bitti mi? Tamam o zaman birbirimize bakalım. Ha? Z- zombi çocuk bu, bu ne? Benden kopya çekmişsin. Hayır baba çekmedim. Tesadüfen aynı yapmışız. Oha! Hayır arkadaşlar, sizce zombi çocuk kopya mı çekti? Yorumlara yazın. Baksana sonuna kadar ya kapısına kadar her şeyi benden çalmış ya. Çalmadım baba, çalmadım, yalan söyleme. Arkadaşlar bunu zombi çocuğa söylemeyin ama sanırım zombi çocuk daha iyi yapmış arkadaşlar. Baksana obsidiyen, bedrock falan. Ama ya bana ne, benimki daha güzel. Hayır baba, benimki daha güzel. Neyse sen bir sonraki yapı kapışmasında görürsün zombi çocuğu. Hadi baba, sıradaki temamızı belirleyelim. Tamam zombi çocuk, belirleyelim. Şöyle. Zombi çocuk çekilirsen kağıt gelecek. Ne, ne yapayım ya, alamıyor mu oradan? Tamamdır bakalım arkadaşlar şöyle. Aa, küçük ev yapacakmışız. Baba ev nasıl yapayım ki, sığmaz buraya. Zombi çocuk bak hani küçük ev diyor adı üstünde. Küçük ya, küçük bir ev. E ama baba sığmaz ki. Sığar zombi çocuk, sığar. Yani sen istersen sığar zombi çocuk. Hadi. Ya baba olmaz ki böyle. Olur olur. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Kırmızıdan bir ev yapacağım arkadaşlar. Hatta bu sefer yünden yapacağım arkadaşlar. Evet, yünden kıpkırmızı bir ev yapacağım. Camlarını bile kırmızı yapacağım arkadaşlar. Kırmızı camı alalım ve kapı arkadaşlar kırmızı kapı olmadığı için bak şu biraz, bak bunu alalım. Bu kırmızı kapıya bayağı benziyor arkadaşlar. Şimdi bak arkadaşlar büyük ev demedi adı üstünde, küçük evde küçük ev dedi. Ben onun için küçük bir ev yapacağım arkadaşlar. Bakın burası böyle bir bölümlük olacak arkadaşlar. Tamam mı? Daha sonra arkadaşlar burası bir bölümlük olacak. Şöyle tamamdır arkadaşlar.
Bakın burası da böyle oldu. Bayağı güzel olacak. Şimdi burasını da böyle yapıyoruz arkadaşlar ve bayağı güzel olacağına inanıyorum. Şöyle tam da yaptık. Şimdi buradan da arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Tamamdır. Buradan da böyle arkadaşlar. Şimdi kapı, kapısını koyuyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Bakın arkadaşlar yani kırmızı kapı sayılmaz ama kırmızı kapıya yakın yani benziyor. Hatta neredeyse kırmızı yani. Şimdi camlarını koyalım. Tavanını da yapacağız arkadaşlar daha bunun. Şöyle camlarını koyalım. Çok güzel oldu. Bence arkadaşlar var, bu tür zombi çocuğu ne yapacağını gerçekten bayağı merak ediyorum yani. Nasıl bir ev yapacak acaba? Şimdi böyle yapıyoruz arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Tamamdır. Şöyle yapıyoruz. Tamamdır. Benim evim bayağı güzel oldu. Arkadaşlar evimin içini dekor ettim. Size hemen şöyle göstereyim. Zeminini yaptım. Zeminini kırmızı yaptım. Arkadaşlar ben bu evine arkadaşlar adını kırmızı ev koyacağım. Her şeyi kırmızı. Yatağı bile kırmızı yaptım arkadaşlar. Öyle düş- düşünün. Yatak bile kırmızı. Daha sonra craft, crafting table yaptım. Çalışma masası yani. Fırın yaptım ve sandık yaptım. Yani en, en önemli olabilecek şeyleri yaptım arkadaşlar. Bence benim ev bayağı güzel oldu arkadaşlar. Hemen şöyle kapısını da kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben yapımı böyle yaptım gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar böyle maviden yaptım arkadaşlar. Aslında yapı değil, bakın dalga geçmeyin. Ben evi yapamadım arkadaşlar. Sadece böyle bloklarla bir şey koydum. Ya yapı sayılmaz mı? Bu da bir yapı. Koyduğumuz her blok bir yapı sayılır arkadaşlar. Ben böyle yaptım. Bence bayağı güzel oldu yani. E, bence babamdan daha güzel yaptım diyebilirim. Zombi çocuk blokları bırak, yapı kapışmaları bitti. Tamam baba, birbirimize bakabiliriz. Bak benim yaptığım eve. Bakıyorum zombi çocuk. He? <laughs> Zombi çocuk ya kusura bakma ama bu ne? Ya baba yapı. Ev değil ama yapı. Ya zombi çocuk Allah aşkına bu ne ya? <laughs> Senden küçük bir ev istedik. Baba ne yapayım, yapamadım ki. Ama bu yapı yani, sonuçta ben bir şeyler yaptım. Zombi çocuk hiç de bir şey yapmamışsın ya. Bu ne Allah aşkına? Sen bir de benimkine bak bak. Ben hep kırmızı ev yaptım. Baksana hep böyle yatağı var. Çalışma masası var. Fırını var, sandığı var. Senin hiçbir şey yok. Baba ne yapayım ya? Öf, dalga geçme ya. E, zombi çocuk yapsaydın Allah Allah benim gibi ev yapsaydın da güzel olacaktı işte.
Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelin. Bugün sizlerle birlikte küçük yapı kapışmaları oynadık. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen bunları yapın. Ekranın sağ ve solunda iki tane video çıktı. O iki videoya tıklayıp izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ortadan da kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Videoya like atın, kanala abone olun. Bildirimleri için kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.